Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars hakkındaki haberlere bakıyoruz. Evet, şöyle girdim. Şöyle. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz. Hadi artık. Hadi azıcık daha hızlı. Heh, tamam, evet. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi böyle Dead Game etkinliği diye bir şey var. Biz şu anda 5 milyar adam öldürmüşüz bu şey oyunlarında. Bu yeni gelen vagon oyunu mu falan vardı onlarda. 10 milyarda şu verildi. 10 milyar kişi öldürdüğümüzde bu verilecek. 15 milyarda bu ve 20'de de 10 ölü kutu kazanacağız. Ama bunları şimdi 5 milyar, 10, 20 milyara şimdi ulaşsak bile ödüller 31 Ekim'de verilecek. Ya da 30 Ekim'de. Şöyle ölü kutulardan artık yeni gelecek kutulardan mücevher, elmas, savaşçı, altın, yıldız gücü, aksesuar, hiper şarj, güç puanı yok. Bir dakika. Ne diyor? Özel olmayan tüm Cadılar Bayramı kostümleri, yeni çıkan zombi kostümleri ve 199 elmas kostümleri dahil Cadılar Bayramı temalı rozetler, profil simgeleri ve spreyler alınabilir. Altın, yıldız gücü, aksesuarlar ve hiper şarjlar güç puanı yoktur. Mücevher, elmas ve savaşçılar çıkabilirmiş. 20 milyar alaşığısı yolunda daha fazla oyun içi etkinlik ve hiper şarj star hediyesi açabilirmişiz. 2 kat ustalık çılgınlığı etkinliği şimdi başlıyor. 5 milyar alaşığı, 10 milyar alaşığı, 20 milyar alaşığı. Eşeğe daha önceden ulaşılsa bile 10 ölü kutu ödülü 31 Ekim'de verilecek. Zaten söylemiştim. Özel çekiliş diyor. Etkinlik sırasında bu özel çekilişe katılan 5 şanslı oyuncu, savaşçılar, kostümler ve kaynaklar da dahil olmak üzere ölü kutulardan çıkabilecek tüm öğeleri alabilecek. Hediye çekilişine katılabilmek için oynadığın herhangi bir zombi modunda bir ekran görüntüsü veya videoyu Dead Game ve Brawl Stars etiketleriyle sosyal medya hesabında paylaşmam yeterliymiş.
Sormak isteyebileceğimiz sorular: özel olmayan Cadılar Bayramı kostümleri de dükkanda olacak mı? Evet olacak, hem de hepsi eski olanlar. İndirimli yeni olanlar tam ücret karşılığında alınabilecek. Daha fazla ölü kutu alabilir miyim? Eşya ulaşılırsa 10 tane ücretsiz olarak vereceğiz. Ayrıca dükkandan elmas karşılığında daha fazla ölü kutu alabileceğiz. Marjo'nun 100 yıldır ölü olduğu ve şu anda gördüğümüz şehir onun hayaleti olduğu doğru mu? Kesinlikle doğru. Hediyeyi kazandığımda haberdar edilecek miyim? Evet, oyundaki gelen kutunuza bir mesaj gönderilecek. Başka başka neler var? Kupa sezonu düzenlemesi, yani yeni Brawl Stars şöyle oluyor. Mevcut sistemdeki ana problemler: sistem gereksiz derece karmaşık ve eğlenceli değil. Ayrıca ödüller berbat. Oyuncuların en sevdiği savaşçıları kullanamamasına neden oluyor. Çünkü bu noktada savaşçıları geliştirmek çok zor oluyor. Ayrıca yüksek kupalı maçlarda eşleştirme süreleri çok uzun sürüyor. Bu da doğru. Yeni sistemde hedefleri de şunlarmış. Sistemi daha basit olmasa bile daha net ve eğlenceli hale getirmek. Yani orada karakter yeniden olabilecek gibi şeyler anlamında diyorlar. Ara sıra oynananlara kolaylık sağlarken rekabetçi oyuncular için daha anlamlı bir oyun sunmak, oyunu daha ödüllendirici ve böylece daha cazip kılmak, yüksek kupalı savaşçılarla oynamanın getirdiği stresi azaltmak. Sonuç olarak şunları değiştireceklermiş. Daha fazla kademe getiriyor, sistemi net ve ödüllendirici kılıyorlarmış. Artık toplam 50 kademe varmış. En üst kademenin adı maksimum. Bir savaşçıyla maksimum kademeye ulaşmak için 1000 kupaya ihtiyacımız olacak. Yeni sistemde her 20 kupada bir kademe atlayacağız. Kupa kazanımı ve kaybı yeni sisteme daha iyi uyacak şekilde ayarlanacak ve 1000 kupanın altında hatalara daha fazla esneklik tanınacak. Sadece 1100 kupanın üzerinde kazandığınızda çok kupa kaybetmeye başlayacaksınız. Kupa sezonu Brawl Pass sezonuyla aynı zamanda başlayacak ve bitecek. Artık aylık olarak olacak. Kupa sezonu sıfırlaması her zaman tüm savaşçıları 1000 kupaya sıfırlayacak. 1000'den az kupa savaşçılarda sıfırlama olmayacak. Peki 1000 kupaya ulaştıktan sonra ne olacak? 1000 kupa elde edince Allah gitti. Şöyle yeniden göstereyim.
Şöyle 1000 kupanın altında hatalar, burayı okudum. Artık aylık olacak kupa sezonunun sıfırlaması her tüm savaşçıdan 1000 kupaya sıfırlayacak. 1000'den az kupalı savaşçılarda sıfırlama olmayacak. Peki 1000 kupaya ulaştıktan sonra ne olacak? 1000 kupaya dedinince mümkün olan en yüksek kademeye, yani maksimum kademeye ulaşacaksınız. 1000'den sonra alacağınız kupalar sayılmaya devam edecek. Ama bunlar artık sezon kupası olacak ve yeni bir öğeye kupa kutusuna doğru ilerlemenizi sağlayacak. Bu kutudan aşağıdaki ayrıntılardan bahsedeceğiz. 2 seviye kupa kutusu toplamda en az 1500 kupası olan herkese açılacak. Ancak kutunun seviyesini yalnızca 1000 kupayı açan savaşçılarla ilerletebileceksiniz. Yeni ödül kupa kutusu böyle bir şey. Şu ekranda gördüğünüz şu. Evet, yeni bir kutumuz var. Artık her sezon sonunda mücevher yerine bir kupa kutusu alacaksınız. Kupa kutusu bir savaşçıyı 1000 kupaya ulaştırdığınızda veya toplam 1500 kupaya ulaştırdığınızda açılacak. 1000 kupadan sonraki kupalar artık sezon kupası olarak adlandırılacak. Sezon kupaları kupa kutusunun seviyesini yükseltecek. Kupa kutusunun 5 seviyesi olacak. Küçük, büyük, mega, omega ve ultra. Kutu arkadaşlar biliyorsunuz normalde en fazla omega oluyordu. Ama artık ultra kutu gelecek. Kutu ne kadar büyük olursa aldığımız ödüller de o kadar güzel ve fazla olacak. Ve işte o şey. Şimdi küçük kutu, nerede kupaların adları? Ay, kutuların isimleri. Küçük, büyük, mega, omega. Şu küçük, şu büyük, şu mega, şu omega, şu da ultra olacak. Ve şöyle gördüğünüz gibi ultra'da 20 yazabiliyor. Üstüne kesinlikle ama kesinlikle destansı bir kostüm çıkıyor. Ve bu tür kostümlerin hepsinin çıkması da kesinlikle olacak. Ve gördüğünüz gibi şu normalde yok. O normalde gözükmüyor. Nerede gözükmüyor? Tabii ki de şeylerin olduğu yerde. Az sonra göstereceğim. Sonra mega kutuda 16, büyük kutu, bir dakika. Omega kutuda 16, mega kutuda 10, büyük kutuda 8, küçük kutuda da 6. Ama bu en az çıkacağı. Ultra kutudan en fazla 30 bile çıkabiliyor.
30 yani 30 bile çıkabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi şurada gösterecek sezonluk kutu diye. Sonra şurada şeyi gösterecek. Şu da sezonluk kupa. Yani normal kupalar kaldırılacak mı? Öyle bir şey olacak herhalde. Liderlik tabloları değişecek. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir şey gelecek. O artık Overlord yazıyor. Klanlara da artık şey koyabileceğiz. Ünvan koyabileceğiz. Ondan sonra başka başka şurada hangi karakterle ne kadar şey yaptığınızı gösteriyor. Mesela burada en sevdiğin savaşçıyı bu mu ayarladın? Böyle en fazla bu kadar yapıyormuşsun. Sadece onu gösterecek. En fazla ne kadar yaptığını göstermeyecek. Sonra şurada şunu gösterecek. Başka önceki başarılar şöyle bir şeymiş. Mevcut sistemde 35 kademe olan savaşçılarımız varsa çabalarımızın boşa gidip gitmeyeceğini merak ediyor olabiliriz. Kısmen öyle denebilir ama başarılarınız sonsuza dek var olacak. Yani bunu 35 rütbeli olan karakterlerinizin şey olduğunu, unutulacağını hiç sanmayın. Onları artık 50 kademenin üstüne falan çıkacak. Belki max'ı da geçebilecek. Böyle ne kadar kupası varsa ona göre şey olacak. Başka başka ne var? Başka kalıcı özellikler vermişlerdi bize. Böyle Brawl Stars değişik değişik kalıcı özellikler vermişti. Ama o kalıcı özelliklere veda edebileceğiz gibi gözüküyor. Yani
Is there a coin shortage in Brawl Stars? And no more permanent features?
kalıcı olarak gönderiyorsunuz özellikleri. Niye veda ediyoruz o kalıcı özelliklere yani? Çok değişik şeyler. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi ben en sonki videomda Kenji'yi açtığımı göstermiştim. Artık maksimum kademe, bir de üstüne 453 kupa. Şu da seviyesi.
Şurada da adı var işte. Gördüğünüz gibi. Hatta bu test hesabı değil. Benim 38 karakterim var. Şurada yukarıda göstereyim. Şöyle görüyorsunuzdur herhalde. Sonra Kenji şey yaptım. 3'e kadar getirdim ustalık yolunda. Bronz 3'e kadar. Ve bunları sadece 2 hafta gibi bir sürede, yok 2 hafta değil, 4 günlük bir sürede yaptım. Sadece 4 günlük bir sürede. Şimdi de Crow'u açıyorum. Bir de Kenji'den önce ben Jin'i açtım ama size gösteremedim. Jin de şurada. Jin de burada. Ama Jin'i çok oynayamadım. Şimdi Jin 8 kademe diye gözüküyor ya. Artık her 20 kademede bir rütbe atlanacağı için artık bu 101 kupaysa kaç kademe olacak? Bir bakayım, bir düşüneyim. 21, 40, 60, bir normalde 8 kademe olması gerekirken 16 kademe gibi bir şey olacak. Yani 10 ile 16 arası bir şey olacak. Bir de önceden 2 hafta önce falan şurada başka bir şey vardı. Başka bir oyun vardı. Voleybol savaşı da şuradaydı. Şurada da zombi baskını vardı bir günlü, 2 gün, 2-3 günlüğüne. Sonra o 3 günden sonra vagonlu bir oyun geldi. Dün ben onu oynamıştım. Şimdi ne olmuş bilmiyorum. Bu kadar. Başka diyeceğim bir şey yok. Başka diyeceğim bir şey yok. Şöyle Kenji'nin yüzünü karalayayım. Yani işte böyle olacak.
Bir de bir haftada şu altın kademesine vardım. Bir de 8500 kupayım artık. 426 zafere ulaşmışım. Tek hesaplaşmada 180, çiftte 342. 342. Bir diğer yan hesabımda ne kadar bakalım. Şöyle yan hesabıma geçip göstereceğim. Evet, yan hesabım da böyle. Hatta yan hesabım değil, kardeşimin hesabı. Ödülleri göstereyim böyle bu sezon alabileceğimiz. Özel teklifimiz var. Chester %50 indirimlik, %50 indirimlik Leon. Başka bir de kurt adam kostümleri vardı. Bu hesapta Leon olmadığı için şimdi gözükmüyor. Onları da göstereyim hemen. Evet. Şöyle bakın. Böyle Leon'un kostümü var. Dynamike'ın, Zombie Brock'un, başka Chester'ın şeyi var işte. Chester'ın bir tane kostümü vardı. O da alınabilir durumda. Ben de Chester olmadığı için gözükmüyor. Ben Chester'ı ne kadar sonra alabiliyorum? Şuradan arkadaşlar hangi karakteri alayım? Bu o değil. Bu oyu aradan atın. Pam de olmaz. Pam'i de aradan atın. Piper ya da Bibi. Yorumlara bekliyorum. Hatta anket de açabilirsem açacağım. Burada Max gelecek. Buradan da Spike alırım. Şuradan şuradan arkadaşlar şuradan Piper'ı alırsam buradan Bibi alırım. Bibi alırsam şuradan buradan Bibi şey alırım. Ama benim aklımda Piper var. Piper'ı alasım var. Sonra onu da aldıktan sonra su kayıklı bir şey var işte. Ondan sonra da Chester'ımız geliyor. Yani bu kadar diyeceğim, bu kadar. Başka bir diyeceğim yok. Görüşmek üzere. Bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.